Yani Naim Bey ilk gününü savdı. Ondan sonra yüksek puanları aldı hazır menü kullanarak. Şimdi de herkese sallayacak. Hiçbir şey beğenmeyecek tabii ki de ki düşük puan versin, kendisi yine birinci olsun. Galiba beşinci kez birinci olmayı düşünüyor.
Ya çiğ köftede katıldı bize olmadığını ama onun dışında güzel yaptım dedi, lahmacunu falan ona göre.
Yazık. Vallahi işte güzel. Yani kusuraki herkes de burada ortada. Yani yaptığı da lavaş güzeldi. Niye yani?
Lavaş güzel, pilavı da güzel.
Ya güzeldi. Pilav da tane güzeldi.
Pilavı da güzeldi.
Tuzu azdı ama meyhane pilavı, bulgur pilavı dese daha mantıklı olacaktı.
Pilavı da güzeldi.
Meyhane pilavı gibi de değildi çok.
Değildi. Meyhane pilavı değildi yani.
Evlilik öncesi pratik yapmış aslında, öyle diyelim.
Bir de bana beşi hak ettin dedi. Ha, ben ona şimdi beşi gösteririm tabii.
Eyvah, beşi göstermezsin inşallah.
İnşallah beşi görebilir bu menüyle, masayla.
Oo, eyvah eyvah.
Onu bulamayanlar bile var.
İddialı.
Alnım açık, şöyle şöyle açık bir şekilde puanımı vereceğim. Çünkü daha tatlıyı bekliyorum.
Adana kebabı ben çok severim. Çok da iyi bilirim o tadı. Bana dedi ki acı olsaydı hepiniz yiyemezdiniz. O zaman Urfa'yı seçseydi.
Nuray Hanım gerçekten çok büyük bir haksızlık yaptı. O menüye yedi verip bu menüye şimdi kalkıp dört beş verirse.
Evet, tatlımız neydi bu arada?
Kupta orman meyveli pasta.
Kupta orman meyveli pasta.
Evet, ormandan mı topladılar acaba?
Naim Bey, niye bu kadar şaşırıyorsunuz? Siz de kupta cheesecake verdiniz.
Öyle mi?
Evet.
Ben soft cheesecake'de pasta bildiğim kadarıyla pasta tabakta gelir. Kupta gelmez.
Ben de cheesecake'i sizde gördüm.
Şimdi pasta deyince evet işin rengi değişiyor.
Orman meyve.
Dün de tabii ki cheesecake deyince daha farklı bir şey beklemiştik.
Ha, kusura bakmayın. Şimdi bak yorumlar yorumlar bir mantıklı orantılı olsun.
O, orada da öyle konuşmuştuk ama yani böyle bir kayıyor.
Benimki muhallebi krema vardı, dondu ve kup sergilemesi benim konsept resimde zaten ekibe de ben.
Kek yaptı mı şimdi kupta olduğu için keki var mı acaba?
İşte bak, kek
Yoksa hani
Bu ha
pandispanya,
Evet, evet.
muhallebi meyve mi
Onu
hayır.
yiyeceğiz, bisküvi mi?
ben de merak ediyorum.
hazır kek, hazır kek mi yoksa kendisi mi
Pandispanyalı bir kek altı olması lazım.
Şimdi pasta
yaptı?
Evet.
deyince ama şimdi kupta deyince de bir yerden bir kaçış var, bir yerden bir kurtarış var.
Heh, işte şimdi yani lütfen mantık gidelim. Kup var, kup var. Tabak var, tabak var, kase var, kase var.
İşte kendisi de geldi.
Buyurun.
Hanımefendi buyurun.
Çok teşekkürler.
Veriyorum.
Ver.
Kupta orman meyveli pasta.
Bir şey söyleyebilirim ama bu pasta değil.
Ha, pasta.
Bu muhallebi gibi bir şey. Pandispanya kek var mı?
Hayır, yok.
Neden?
Kek yok mu?
Yok.
Pastada kek yok.
Hay nereden çıkardınız pastada kek olduğunu beyefendi?
Hayır, Zuhal Hanım pastanın...
Neye üstüne?
Hayır, pastanın tabanında normalde pas, kupta dedi ama kupta
Pasta mı dedi size? Kupta dedi.
Pasta.
pasta olmadı. Hani orman tane meyveler nerede? Bu da bu çilek.
E, jöle gibi
Vişne.
Çilek mi?
yapmış üstüne işte
Ne
Aynen jöle
marmelat gibi.
var içinde?
Ne karıştırdın?
Marmelatta sadece çilek mi var?
Ne var bunda?
Orman meyvelerinden
Orman meyveleri var.
Hayır.
hangilerini seçtin?
Böğürtlen, böğürtlen, frambuaz, çilek.
E koymuş işte.
Frambuaz, çilek, böğürtlen, başka böğürtlen.
Böğürtlen. Daha ne koymamı isterdiniz bu mevsimde?
Bilmem. Bilmem, vardır bir şeyler.
Pasta diye belirtmişti değil mi arkadaşımız?
Bulur bu.
Kuplarda pasta olarak.
Bir şey söyleyeceğim.
Pasta.
Haşhaş var mı bunda?
Evet var.
Bak ben biliyorum. Bu haşhaşın bu kekte, pastada ne işi var?
Çünkü üzerindeki üzerindeki frambuaz çıtırlıklarıyla beraber
Pasta yok Naim Bey.
Eline
Pasta
İşte ejder.
sağlık.
deyince pasta beklentisi oluşuyor.
Kesinlikle.
Yani eksik orada. Keşke
Birazcık e, şey tadı var. Hmm, Kuru erik böyle komposto var ya böyle e, marmelatında.
Orman meyvelerinden aldın herhalde o tadı ama erik tadı yok ya.
Hafif böyle.
karışınca normal o tat da ama yani pasta şeyi almadım.
Ya şimdi Allah aşkına. Yani Suzan Hanımcığım bir yorum yap. Dünkü enginarı salatalık gibi dedin.
Evet, olmamıştı.
Bu şimdi ne oldu?
Bu da erik oldu.
Olmamıştı. Tam piş tam pişmemişti.
Yani siz hangi konsepttesiniz?
Ne alaka?
Biraz daha pişebilirdi.
Enginar'a salatalık yaptı. Bunu da ne hale getirdi? Ama kuru erik ne alaka?
Ya kuru erik tadı var yani. Ben bu marmelatında ama tadında
Biz, biz almadık kuru erik tadı alan var mı?
O kompost kız kom, kom
Yok.
Suzan Hanım, daha önce hiç orman meyveleri yediniz mi?
hayır.
orman meyveleri yedim.
Yok.
Çünkü
Yediyseniz gayet güzel orman meyvesi tadı geliyor
İlk defa burada yiyor.
ama işte orman yani erik de ormanda yetişebiliyor.
bence.
Bahçede, bağ bahçede de onların tadını bildiğimiz için yani.
Hangi meyve orman meyveleri?
Yani şimdi
Hangileri meyveler orman meyveleri?
Bilgehan'a soralım, ormana gidiyordu ya.
hangi?
Ha, bağ evinde.
<laughs> Böğürtlen var. Karadut var.
Tamam, ben de o
İşte şimdi tam orman
Yani
<laughs> Evet
muhabbeti yapmanın
meyvelerden koydum zaten.
tamam.
sırası.
Başla Bilgehan.
muşmula var.
Hani böyle bir ormana gideriz, meyveler bizi karşılar orada.
Orada da bunu yapardın değil mi? Taş fırın sobanda. Sobanın içi çok güzel olur bu.
Yok tabii süt helvası yapar.
Kuzinede.
Ay, ay ne güzel olur bak. Bak bu nasıl kaçırdın sen?
Aha. Evet, e, hanımlar beyler buyurunuz, tatlı yorumlayınız.
Bunu kaçırdık aynen.
Kim başlamak ister?
Aslında ben şey bekliyordum hani pasta deyince pa- pasta deyince e, ben bir kek bekliyordum doğrusu.
Bana, bana ne anlatıyorsun? Ben mi yaptım? Orayı anlat.
Direkt aklıma böyle kek acaba kendisi hazır mı alacak yoksa o, o keki kendisi mi yapacak diye beklerken muhallebiyle karşılaştım.
Yok, onu da elimde yapayım yani.
Tadı kötü mü?
Ama sadece muhallebi değil, onun içine bile bir haşhaş kattım yani bir fark kattım.
Değil. Hayır, tadı kötü mü? Değil. Güzel bir değişik bir tat var.
İşte haşhaşın burada pastanın o normal pasta deyince akla hani tabanda böyle bir kek ya da bir
Ben e,
Evet evet.
Ben de öyle zannettim.
katmer kat kat oluyor ya.
Yani altına bir kek gene koyacak.
Hani bir, o yüzden
Dedim ya, ya bisküvi ya
ben kek
hani bak
kek bir şey.
beklerken
haşhaş tadını direkt aldım. Aldım çünkü hani bir puding haşhaş karıştırmış, dondurmuş üzerine bunu evet e, marmelatını sürmüşsün. Yani üst çok güzel. Ama ben pasta bekledim. Ama kupta değil de tabakta bekledim.
ben de pasta bekliyordum.
Biz de dün sizden cheesecake beklemiştik ama yalancı cheesecake bulduk.
Mesela işte canım benim işte bak işte o yüzden bak ne diyorum.
Biz de bekledik.
Bana konuştuğunun farklı şeyini kendin yapıyorsun.
Ama biz bu menüyü çok daha önceden yazdırıyoruz.
Ama tamam ben de önceden vermiştim. Pasta diyorsan pasta kupta verilmez, tabakta verilir. Bunu böyle çevireydin şöyle.
Ama kuplarda pasta yazdım işte.
Bak ben bunu böyle yapaydım. Ben böyle yapaydım. Bunu indirip bu şekilde getireydin tabakta.
Ben kuplarda yazdım, tabakta yazmadım ama.
Peki kupta yazmışsın. Pasta pasta kupta gelir.
Kuplarda yazdım işte.
Kek de
Ben de kupta yaptım.
Kup kup.
gelmez pasta kupta.
Gelmez.
Nasıl gel? Şey pardon tabakta gelir.
Tabakta gelir diyor.
Ay bak benim psikolojim bozdu.
Tabakta gelir.
Az önce dedim ki unuttum.
Ay.
Ya pasta tabakta gelir.
Biraz kolaya kaçmak gibi oluyor.
Evet. Eline sağlık.
Yani bırakın tatlımda da biraz kolaya kaçayım diyeceğim ama bu da kolay bir tatlı değil yine.
Hmm.
Pasta yapmayınca kolaylaşmış. Hani kek, kek olmayınca.
Sırf bir keki koymadım diye mi kolaylaşmış? Hazır kek alıp altına da koyabilirdim.
Yani şimdi pasta diyor, içine kek koymayınca pasta olmuyor mu yani?
Pasta denince kek olması gerekiyor.
Yani
E
Pasta.
pastada alıştığımız şey,
muhallebili pasta da var.
Aynen.
pastada alıştığımız şey o kektir yani.
Ya muhallebili
Orman meyveli muhallebi desem belki daha iyi olur.
Aynen. Yani bisküvi ezip koysaydı e, cheesecake gibi ona da kafiydik yani.
muhallebi deseydi tamam diyebilirdim de.
Evet bak altı bisküvi kırsaydın, öfeleseydin.
Ona da cheesecake derlerdi. Niye bunun adını pasta koydu?
Sen
Bu da
Yo sen
niye pasta
cheesecake.
yazmıştın.
dedin, ben onu anlamadım.
He, sen he he.
Evet.
Ya ben aslında tatlı yazdırmıştım ama menü kısmına gelince e, pasta diye geçti.
Şey diyebilirdin.
Yoksa ben tatlı...
Nasıl geçti? Kendi kendine mi geçti?
Yani <laughs> ekiple beraber pasta.
Efendim?
Hı?
Pasta olarak belirtmişsin.
Hayır, mesajlarda ben orman meyveli tatlı yazmıştım.
Ya bizim ekibimiz kendi kendine senin tatlının adını koyamaz. Öyle bir yetkileri yok.
Hayır, ben öyle hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam.
Tamam, bir baksınlar. Yani sen orman meyveli kupta bir tatlı dersen başka.
Aa iki.
Olay değişir.
Aynen.
O zaman bu
Orada değişirdi.
Evet.
eleştirilerin hepsini geri almamız lazım.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Mesela de dersin ki Üstü yenilebilir çiçekli bilmem ne dersen o detayına kadar senin
İlk yazdığıma bakarsak
Hangisi?
ağzından çıkan.
Üstteki mi?
Közlenmiş kırmızı biber çorbası, fındık lahmacun ve etsiz çiğ köfte, Adana kebap meyhane pilavı, yoğurtlu mor lahana salatası, kuplarda orman meyveli pasta. Bu senin mesajın.
ben yanlış yazmışım. Ben yanlış hatırlıyorum.
Tamam, olabilir, yanlış hatırlıyor olabilir, olabilir.
Yanlış hatırlıyor olabilir.
Şimdi pasta deyince beklenti, tıpkı dünkü
Evet, evet, evet.
Tabii evet evet evet.
eleştiriyi yine tekrarlıyoruz.
Evet.
Cheesecake deyince biz de cheesecake bekledik.
Aynen, aynen,
Yani
Aynen.
aynen.
Magnolia gibi bir tatlıydı.
Bu da aynı şekilde.
Aynı şekilde eleştirdik.
Kesinlikle.
Senin de şimdi pasta deyince en azından bir kek
Evet. Evet.
Pasta beklerken muhallebi geldi.
tabanı kupta da verebilirsin. Farklı bir sunum olabilir. Ama hani dibinde bir kek, bir, bir taban bir şey bekledik tabii ya da bir pandispanya eksik diyorsun.
Eksik. Eksik.
Bilgehan sen ne diyorsun?
Ben de arkadaşın e, pasta yap de- dediği için bir pasta bekliyordum. Hani bir tabakta bir pasta bekliyordum. Hani böyle kuplarda gelmesi tabii beklentiyi e, farklı bir şekilde gelmiş oldu.
Karşılamadı tabii.
E, tat olarak soracak olursanız da bence çok lezzetli bir, bir tatlı olmuş. Keşke bunu tabii
Ha, beğendin.
Ya kimse zaten lezzetini Bilgehan Bey dışında bir laf
tat
Şeyi de
Yo ben dedim
söylemiyor.
güzel.
ama hayır ben dedim.
Üst bu meyve
Lütfen hakkımı üst
dedi dedi.
katmanını beğendim.
Naim Bey de dedi.
meyvesi var. Meyve tadı çok, üst meyvesi çok güzel dedim lütfen.
Evet söyledi.
Altı
Yok ben
E,
biraz katı olmuş ama.
Evet.
Altı çok katı. Üstü çok güzel. Üstünün meyve falan
üstü
ben lezzet
güzel.
beğendim.
anlamında e, bu tatlı olarak çok güzel bir tatlı. Keşke e, pasta demeseydiniz Simge Hanım.
İyi de donmuş. Bak düşmedi hala.
Sağlam.
Biraz donmuş evet. Üst, üstü çok güzel ama meyveleri falan çok güzel.
Çok güzel, üstü çok güzel.
Ben bir
Aroması aroması meyvelerinden
Tam
tadına bak.
çok. Ben erik tadı da almadım bu arada, onu da söyleyeyim de.
ormana götürdü getirdi.
Yok yok.
Yani
Erik tadı yok.
Üstü zaten orman meyveleriydi ya.
kompost tadı hiç yok.
Ya e, bizde kurutulmuş erik oluyor ya, ondan dolayı hani hı hı.
Ha, ekşiliğinden belki öyle mayhoşluğundan gelmiş olabilir.
Evet, o ekşiliğinden kaynaklanan.
Peki yani enteresan bir gündü. Çok merak ediyoruz puanları falan.
Tadı güzel.
Tabii ki e, yapma ya, belli olmaz, belli olmaz.
Ben merak etmiyorum. Alacağımı biliyorum zaten.
E, bakalım e, ikinci günde gelsin sevgili Simge'ye puanlar.
Kendi günlerinin geleceklerini düşünmüyorlar ama yarın Nuray Hanım'dayız. Nuray Hanım yarın gerçekten benden korksun.